Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kuzey, biliyorsunuz zaten. Yani benim adımı. Şimdi ben pazartesi günü Yunanistan'a gideceğim. Orada videolar çekeceğim. Size yollayacağım. Yani sizin oraya gitmenizi tavsiye ederim. Ben hiç gitmedim yani. Yani pazartesi günü çıkıyoruz yola. Bayağı erken çıkacağız. Yani o kadar da erken sayılmaz. yedi ellide uçağımız kalkıyor zaten. dokuz yirmi beşte orada olurmuşuz. Tam da bir buçuk saat. Tam orada tam bir buçuk saat uçak yolculuğumuz. Tam hem de tam yani. Yunanistan'a gideceğiz böyle tatlılar. Atina'da gezeceğiz yani sadece dört gün. Ee, yani bu böyle yani Yunanistan güzel olur. İnşallah. Amin. Hadi bay bay.